Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Ayşe ile beraber Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ayşe de birazdan telefondan beni arayacak. Oyuna gireceğiz. Tıt tıt. Alo Ayşe.
Okan.
Efendim oyuna gireceğim mi?
Gireceğim de bekle.
Ha, sen de YouTube arkadaşlar Ayşe de YouTuber oldu.
Evet, ben de YouTuber'ım. <laughs> Ayağım acıdı, balon vardı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada girmeyi pek iyi.
Acıyor. Ay yüklenmiş.
Kız açım.
Kız atıyor diyor diye.
<laughs> Arkadaşlar bir video izledik az önce. Diyor ki ben bağırırken diyorum kız açım. <laughs> Çok komik değil miydi Ayşe? Hı? Ayşe bekliyoruz.
Bekleyin arkadaşlar.
Ayşe Prenses kanalının adı ne olacaktı? Prenses YouTube mu? Neydi?
Prenses YouTuber.
He, YouTube Prenses YouTuber mı olsun? Tamam.
Prenses YouTuber olacak diye söz vermiştin ya bana.
Aynen ha, vermiştim. Ben market arabası aldım.
Arkadaşlar! Koyacağım.
Yüklendi mi?
Yüklendi.
Bakalım. Ha, yüklenmiş. Ona bas. Bunun hepsini evet de. Bak bu da olsun, bekle. Ben biraz işe geç başlıyorum. Dolunca söyle.
Doldu.
Doldu mu? Şimdi şuraya geç. Şöyle bassak. Artık onun üstüne basarak kanal çekebilirsin. Ayşe kapat yeniden girsene. Tableti komple kapat yeniden gir. Arkadaşlar ya çok zaman kaybettik değil mi Ayşe?
Evet. Komik miyim?
Hayır.
Komik değilse bildiğin olur. <laughs>
Ya ben niye shop'a geldim ya?
Minecraft balonu.
Ya Ayşe bir dakika. Ayşe hadi sen kanalını çekmeyeceğim mi? Ayşe hadi balonla oynama da video çekiyoruz. Ya yine shop'a geldim ya. Yanlışlıkla geliyorum shop'a. Ben kafamı büyüttüm. Beyin geliştirme oyununda. Arkadaşlar çok güzel bir oyun.
Oğlum çürük çıkmış be. Alalım şöyle. Edis Bakery Floor Ovens.
Her sesi değil. Okan gerçekten her sesi. Ne?
Bekle Ayşe. Arkadaşlar. Aha bir şey değil. Burada bekle. Bir kamyon geliyormuş. Ve buraya malzemeler koyacakmış. Buraya mı oraya mı? Yok yok. Öyle yazmadı.
Ne oldu?
Ayşe olmak üzere.
Okan ne oldu?
Ayşe yapma öyle.
Hı.
Bir dakika Ayşe.
Bir dakika falan bekle.
İnatçı olduğun için oyun seni almamış olabilir mi? Bekle biraz. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar Ayşe de girdi oyuna. Nerede?
Arkadaşlar seven gideceğim.
İlk defa video çekecek. Ben de mutlu oldum. Ben yaptım arkadaşlar.
Okan giremiyor.
Ücretsiz. Tamam, her şeyi kapat yeniden gir.
Ben gireyim, sen sonra gir.
Olur da dur. Ayşe. Bir dakika.
Sen gireyim, sen de benim arkamdan gir, olur mu?
Tamam dur, şu keki de yapayım.
Tamam.
Tamam dur. Bir dakika arkadaşlar.
Benim kanalım adım şöyle olacak. Roblox Prensesi arkadaşlar, değil mi benim onun adı?
Evet.
Bekle.
Hihihi.
Ayşe.
Sen yapsana. Niye yapmıyorsun Tycoon'unu? Şarjı bitmek üzere. Tak. Oh son anda be.
Ben mutlu olursan sen de mutlu olursun. Ay kalabalığında tut. Aa, uçuyorlar.
Ana arkadaş. Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe ben de ilkten heyecanlıydım, mutluydum.
Ablamın.
Ama iyi ki burayı bulmuşum ha.
Oo!
Ne oldu?
Domates bir tane adam sana.
Arkadaşlar sepet arabam niye gelmiyor benim? 8 levelim. Bir dakika. Arkadaşlar Robux alıyoruz. Durun ya, yanlış yaptım. Durun. O zamana kadar bir tane daha sepet. Yok yok, sepet arabası değil. Hangi peti alsak?
Oho. Bundan almak istiyorum. Ama paramız yetmiyor. Arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Sonraki videomuz şeyde olacak arkadaşlar. Minecraft'ta görüşürüz. Bay bay.